Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün bir obby oyunundayız ve bu obby oyununda kaslı polis ailesinin hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Ailenin babası, çocuğu ve annesi var karşımızda ve bu hapishane gene kaçılması zor hapishanelerden biri. Nasıl o parkurlar var bilmiyorum. Arkanıza yaslanın, Heronpuppy'deyiz. Yeni bir obby play diyoruz ve başlıyoruz. Hadi hazır mıyız? Arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Heronpuppy kanalındayız. Size gene değişik çılgın oyunlar getirmeye çalışıyorum. Abi bunlar burada. Aha tek diyor. Bu ne? Dostum kostümlerini alıyorsun. Anam aile burada. Beni bırakın. Sana söylüyorum, beni bırak.
Ben Barry'nin kankasıyım. Bu da benim ailem, çocuğum ve karım. Bir şey deme Rap abi, sen buradan asla kaçamazsın.
Abi siz Bere ve nasıl bir tayfasınız? Gerçek söylüyorum, sizden kurtulamıyoruz abi. Roblox'un bütün oyunlarını ele geçirmişsiniz ya. Kaçmadığımız hapishane kalmadı. Bu hapishanenin bütün geçit yerlerini biliyorum zaten.
Sen bu oyunu Barry ile karıştırdıysan bu oyun birazcık daha farklı. Başta da gör.
Bu oyun daha mı farklı? Tuvalet var abi, her şey aynı. Bir dakika arkadaşlar, havalandırmadan tepeden kaçma yeri falan yok. Dostum direkt buradan kaçıyorsun. Okey. Abi bu kadar kolay o zaman. Tuşa basıyorum. Aha da çıktım. Dostum işte o kadar kolay değil dostum. Çocuk Ronaldo forması giymiş. Ah yerde çiviler var abi. Yerde çiviler. Hayır. <laughs> Bu kadar kolay değilmiş. Bir kere öldüm arkadaşlar sadece. Sadece bir kere öldük abi. Dostum komedisin, Allah seni ne yapmasın. <laughs> Yukarı doğru çıkıyoruz. Hapishanenin havalandırmasına gidiyoruz. Tamam geçiyoruz abi. Yumruk at. Bu ne abi? Dostum gitme dostum. Ne diyor? Gel buraya dedi. Come over dedi. Bir şey dedi arkadaşlar. Allah'ım gene nereye girdik ya? Yumruk, nasıl bir yumruk attım arkadaşlar. Çok güçlü bir yumruk attım. Bu ne? Bir tane top yuvarlanıyor. Anam. Yapay zeka ile bunu herhalde akıl vermişler. Top aynı rotayı takip ediyor. Neyse bunu atlattım, bu çok kolaydı. Bir kürek al ve eş. Okey yapalım bakalım. Aşağıda garip sesler geliyor. Dostum inmesen mi dostum? Allah. Bismillah. Dostum lazer sistemi. Tamam dikkatli. Vay geçtim. Mr. Beast lazer. Allah geçtik. Şu Allah bu burada. Come over demişti. Anam zıplayınca zıplıyor. Buradayım. Gel gel yakala gel yakala gel yakala. Dostum bir atlasana ne oluyor bakalım dostum. Dostum bir bakalım dostum, belki bir şey yapmıyordur. Atladım. Ya panda ya. Dostum yalan oldun. Bir daha atlamam asla. Oy oy. Oy. Geçiyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu hapishaneden ne kaçıyoruz arkadaşlar. Beni durdurabilecek bir hapishane yok. Son zamanlarda kaça kaç artık pro oldum. Bakın bu adamın kıyafeti sanırım. Kapıyı aç diyor. Kapıya yumruk atıyoruz bak. Aç kapıyı. Allah sizin yanınıza çıkmışız. Dümdüz yukarı doğru çıkacağım. Bu kadar basit. Allah merdivenden de mi çıkabiliyorsunuz?
Abi seni kurtaracağım buradan abi. Allah. Anam yanlış yere gitti. Mouse döndü.
Dostum ne oldu? Ne oldu? Kaçamadım mı dostum? Dostum daha dol.
Gelme gelme gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Abi seni kurtaracağım. Bu adamı kurtarmak için döndüm aslında. Nasıl kurtaracağım seni? Abi seni kurtarmanın yollarını bilmiyorum. Arkadaşlar anahtar falan mı var acaba? Ne oldu? Ay. <laughs> Ne oldu? Abi. Abi harbiden bilmiyorum seni nasıl çıkarım buradan. Geliyorlar. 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 Gidiyorlar. Gidiyorlarmış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Belki o adamı kurtarmak için bir püf nokta vardır. Bilmiyorum inanın ki. Bir trambolin. Vay çok iyi. <laughs> Çok güzel. Aha o canavar ileride. Şarteli indir. Aşağıda da var. Bu ne abi ya? Bu Barry'e benziyor ama değil. Bakın şurada da var arkadaşlar. Kanalizasyondan çıkmış. Abi bu hapishane çılgınmış gerçekten. Barry'nin oyununa benzemiyor. Oy yeşil yeşil slime'ın içine düşüyor. Oh zıpladım. Dostum farklıymış ha. Dostum nasıl bir şeymiş bu? Dostum ona değ bakayım. Hayır. Değmem ona. Değmem ona. Aç kapıyı. Polis köpekleri. Allah sizi yapsın. Bir de bunlar çıktı başımıza. Bir de bunlar çıktı başımıza. Gel gel kuçu. Gel kuçu. <laughs> Allah iki kafalı köpek varmış. Aç kapıyı. Anam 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 o neydi? Dostum iki kafalı pitbull'da. Vay. Tepeye doğru çık. Çık ve bu hapishaneden kurtul. Yollar açıldı. Artık Papi gider ve bu hapishaneden kurtulur. Kapıyı açmıyorlar ya. Buradan gideceğiz. O arkadaşlar, kurtarmak istediğim adam değil miydi bu? Onun ruhu. O adam ne yapıyor böyle? Ben onu kurtarmaya çalışıyordum. Önüme çıktı. Dostum ben bir şey görmedim. Sen rüya gördün galiba. Hayır. Yoksa ben onu kurtarmak istediğim için hayaleti rüyalarıma mı girdin? Ne oluyor abi? Anam ileride ne var öyle? İleride polis kıyafetli bir çocuk var. Arkamda da o var. Arkamda da o var. Polis, polis geliyor. Orada bakın arkadaşlar. Anam kırılacak. Aha düştü. Bu kim abi? Arkamdan polis geliyor. Dostum o ne öyle? Bilmiyorum. Polis olmuş. Düşüyor sürekli. Bu ne abi? Sen nesin abi böyle? Ana beni görüyor. Gözlere bakın. Ana ne tarafa gitsem beni görebiliyorsun. <laughs> Çok çirkin ya. Okey lazerler. Geçtik geçtik geçtik. Merdiven aldım. Haydi bakayım papi. Nereye geldik abi? Bitmiyor ya. Basket yeri. E-take. Ana burada kapışacağız. Aha. Ne olacak? Üstüme üstüme geliyor. Kaçamadım. Oo yakalandık arkadaşlar. Dostum niye hareket etmedin? Hareket edilmedi. Oyunda ooo öldük. Bir dakika niye burada böyle bir şey oldu? Koşmam ve hareket etmem mi gerekiyor? Ha, toplara değersem eğer yakalanıyorum.
Basket topuna değdiğinizde sizi yakalıyor arkadaşlar. Değmezseniz dümdüz kaçabiliyorsunuz. Şu an uyuyor. Allah seni ne yapmasın ya. Aha suya bastım. Canım azaldı, yavaşladım. Ah! Bir kere daha suya bastık. Şunu alıp duvarı kırarak geçeceğiz arkadaşlar. Abi. Allah ne oluyor? Kaç kaç kaç, patlayacak. Oy. Patladı. Oha. Nereden çıktık? Tuvaletten nereye geldik? Yol yapma bölümü. Kızlar durun. Herkes hapishaneden kaçmaya çalışıyor. Herkes kurtulmaya çalışıyor buradan. Önümde polis var. Aşağı atladı. Ne oluyor abi? Ben böyle bir oyun görmedim. Dostum sakın düşme lütfen dostum. Geçtim panda, geçtim. Yürü be babi. Aha. Aha. Soru işaretli bir oda var. Gir içeri. Ne var burada? Niye böyle bir oda var peki? Dostum gizemli bölüm olabilir. Bak dostum. Duvarlara bakıyorum arkadaşlar. Belki silik bir yer vardır bulamadığımız. Zıplayarak bak. Zıplayarak bakalım. Işığa falan mı tıklayacağız acaba? Ne bu abi? Böyle bir oda niye var anlamadım. Koş koş koş. Ya kardeşim bırakın peşimi artık. Ay. Ay az kalsın yanıyordum. Kır, aç kapıyı, kırın kır kır kır. Aha bu borunun altına sıkışmış. Yardım edeceğiz galiba ona. Kutuyu alıp bir tane koysak yeter abi. 3 tane niye koyalım ya? Geçtik abi ya. Allah gene mi siz ya? Kardeşim sürekli karşıma çıkıyorsunuz ya. Dostum değişik Bobby'miş ha. Zormuş ha yapan da. Dostum nasıl atlayacaksın? Hayır. Harbiden zormuş atlamak. Mesafesi çok uzaktı. Bir dakika gel. Gel gel. Abi arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Dostum nane yedin kaldım burada. Püf noktam var abi. Oy. Oy aralarını boşluk yapmış. Anam çöküyormuş bunlar. Çöküyormuş bunlar. Allah tahta da kırıldı. Aha. Aha. Ne oluyor abi? En son hard bölüme geldik. Neyse ki bunlara bir şey olmuyor. Tuşa basalım. Bastım. Yolları devre aktif ettik. Ve geçtim. Ha ha ha. Ha ha ha. Aç bakalım kapıyı. Oho zıplamalı bölüm. Sonra araba yarışı bölümü var galiba. Sakın ölme. Sakın ölme. Dostum yarış yapacaksın. Sakın ölme. Aha araba başladı. Geldim. Ne bu böyle? Oha bu ne böyle? Oo! Araba yarışı mı? Uhuhu.
Zıplatmıyor arkadaşlar. Ha, zıplıyormuş. Geçtim. Yes. İşte bu. Bitirdim. Geldim. Araba bir yere gitti, ben bir yere gittim. Bu nasıl bir bu oyunda? Çılgın bir oyunmuş. Ya, uyuyor bu şu an. Abi. Kurtardım. Anne. Anne. Seni de kurtaracağım abi, ama bana yardım edin. Abi bana yardım edin. Vurun abi. Kadın hepsini dövüyor. Kadın hepsini dövdü. Koş vur ona, koş vur ona, koş vur. Oo, adam dövdü onu, üstünden anahtar gibi bir şey çıktı. Koş ona al. Dostum bayıldı, çabuk. Aldım. Yürü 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 yürü. <laughs> Kadın bayıldı düştü. Şimdi bununla buraya açalım. Aç abi. Aha, araba orada. Oo, bölüm sonu. Yavaş yavaş. Oğlu geldi, oğlu. Şeker yiyor. Vurma vurma vurma. Yanlış yere vurdum. <laughs> Aha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vurma sakın. Aferin. Yanlış yere attık. Ay. Ölüyor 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 ölüyor. Öldü. Yolu açın. Yol açıldı arkadaşlar. Arabaya binip gidiyorum. Ben kaçar. Vay, bölüm sonuna geldik arkadaşlar. Hapishaneden kaçtık. Bu hapishaneden de kaçtık ama çok güzelmiş ve çok beğendim ya. Harikaydı ve girdim geldim. Dostum helal olsun be. Arkadaşlar bu oyunu bitirdik. Free Morph denen yerden morph'umuzu alabiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Heronpuppy'de çektik bu videoyu. Umarım da eğlenmişsinizdir. Bedava morph yerine gelelim. Ha. O çocuk bu morp'u giyerek üstüme üstüme koşuyordu arkadaşlar. Demek ki giydiği morph bu. Bakın bu. Polismen baba. Polismen baba olduk bakın. Çok iyi. Spamla gidip başa gidip herkesi kovalayabilirim bu arada. Bakın spamla gelip aynen. Herkesi kovalayabilirim. Merhaba. Bak şimdi izleyin. Bak şimdi arkalarından geleceğim, yakalayacağım onları bak. Bak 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 geliyorum bak. Yakalayacağım. Kız şimdi heyecan yapacak. Aşağıya düştü. Kız aşağıya düştü. Gel bakayım buraya doğru. Gel bakayım buraya doğru. Beni gören gelemiyor buraya. Beni gören gelemiyor buraya. <laughs> Kız zıplamıyor. Niye zıplamıyorsun ya? Heh, gel. Gel. Kız buraya korkuyor, gelemiyor. Emre'nin üstüne doğru gidiyorum bakayım. Emre. Emre şu anda beni gördü. Üstümde Heronpuppy yazıyor ama. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Çok iyi bölümdü. <laughs> Aşağı düşüyorlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.